problem. I don't sir. The Judge Williams. You. I don't. why did you stop me? You had your cell phone in 11 Temmuz 2021'de polis memuru Devonte Johnson. Yargıç Carter Williams'ı araba kullanırken cep telefonu kullandığı için durdurdu. Go up and look. Okay, and why are you screaming I... at me? Sir, You have license insurance. I wasn't doing anything okay. wrong. You have license I'm not going to give you my license registration. You I was doing do something anything. wrong. You cannot I have a handheld. i was my cell phone system. just like this. I was that not it. on my phone. And what's that? was mm. thing you cannot have a handheld cell phone? I drive Isn't by it? a lot of times, and y'all are on yours. You're never on yours, right? Okay, I don't understand you're why you're you never on yours. Why are you yelling at me, sir? I said you're never why on. Are yours. You why are you yelling at me? I'm not yelling at you. Yes, you have been. I've never raised my voice at you. Let me tell you something. You are on yours. I was not. If you the code, the code says that if we're conducting official business, you can be on it. I just don't know why you're yelling no, no. at me. No, not on official business. Okay. Here. Thank you, sir. I, what, what's, Why are you uh, so uptight? Why are you so shaky? What's going on? I'm irritated because you pulled me over for no reason. You had your cell phone in your hand. I picked up my cell

Yargıç Williams bu durumdan aklandı çünkü telefonu sadece elinde tutuyordu. Yasalar araba kullanırken telefon kullanmayı yasaklıyordu ama kanun, açıkça araba kullanırken, mesaj yazmak, oyun oynamak gibi şeyleri kastediyordu. Yargıç Williams ise telefonu aktif olarak kullanmıyordu, sadece elinde tutuyordu. Bu yüzden polisin yargıç Williams'ı kenara çekmesi için geçerli bir sebebi yoktu. Daha sonra aracına dönen polis memuru telsiz konuşmasında galiba ceza yazmayacağım diyor. Beş dakika sonra eski polis şefi tarafından aranıyor çünkü yargıç Williams kendisini aramıştı ve yargıç Williams'a ceza yazmamasını söylüyor. Yeah. Evet. Evet. You can make me take it or not. I don't care. I'll take it up to town. We'll go to a trial, buddy. That's fine with me. And I tell you what, the next time I see any of you on the phone, I'm stopping right there and call the state police. Any of. Them. Okay. This is how I had my phone. I reached down and got it under my seat. I pulled it up here. I was driving like this. I was not talking on it. You can look. You can look when you pull me over. See whether I was on my. Ardından polis memuru Yargıç Williams'a ruhsat ve ehliyetini veriyor ve Yargıç Williams büyük bir sinirle olay yerinden ayrılıyor. Çok geçmeden bu sefer başka bir polis şefini arıyor. Yetmiyor belediye başkanına gidiyor ve bu olayı yargıçlığın verdiği gücü kullanarak büyütüyor. Ama yasa açıktı. Bir yargıç kendisinin veya başkalarının kişisel veya ekonomik çıkarlarını geliştirmek için yargı makamının saygınlığını kötüye kullanamaz veya başkalarının bunu yapmasına izin veremez. Yapılan incelemelerde yargıç Williamson makamının verdiği gücü kötüye kullandığı görüldü. Mahkeme yargıç Williams'ı 6 ay süreyle ücretsiz izne ayırdı ve 5000 dolar para cezası verdi.